Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Balkanlar bugünkü haftamızda Sırbistan, Miloş'tan Milan'a konusunu işleyeceğiz. Ben altı başlık altında topladım bu dersi. Miloş'un idaresi, Milan ve Mihailo, Alexander Karađorđević, Miloş'un ikinci idaresi, Mihailo Obrenović ve ikinci idaresi ve Milan şeklinde. Yani 1830 yılından 1878 yılı içerisine kadarki süreç içerisinde daha çok Sırbistan'ın durumunu bu derste anlatacağız. Özellikle birkaç önemli konu vurgu yapmak istiyorum. Bu derste belki de en önemli ana konulardan bir tanesi 1862 Kanlıca Konferansı ile Sırbistan'da kalan bütün Müslümanların ülkeyi terkine karar verildiğini ve bu şekilde Sırbistan'ın 1860'larda ve Müslümanların arındırılması bir meselesi olduğunu unutmamak lazım. O yüzden daha çok o yönden bakın bu derse. Biliyorsunuz geçen haftaki derste 1812 Bükreş, 1826 Akkerman ve 1829 Edirne Antlaşması'ndan sonra 17 Ekim 1830 tarihinde Sırplar muhtariyet kazandı. Edirne Antlaşması'ndan sonra Sultan tarafından Sırplara verilen 1830 fermanında şu şartlar yer almaktadır. Birincisi, kiliselerinde serbestçe ayin yapabileceklerdi. Sırp Knezliği Miloš Obrenović'e ve ailesine verilecekti. Miloš memleketi meclis, yani Sırpça'da Skupština vasıtasıyla idare edecekti. Sırpların iç işlerine Osmanlı Devleti memurları müdahale etmeyecekti ve vergi talep edilmeyecekti. Sırp riaya serbestçe ticaret yapacaktı. Belgrad gümrüğüne ve oradan İstanbul'a gelen mallar ve eşyadan eski usul vergi alınacaktı. Ve bundan sonra artık Sırp Knezliği kendi hastane ve mekteplerini kendisi inşa edecekti. Voyvodaların idaresi Miloş'a bırakılacaktı ve Miloş'un maaşı özellikle yeterli olacak ve fakirlere ağır gelmeyecek şekilde Sırplar tarafından belirlenecek. Çünkü Miloş'un maaşı da halktan toplanan vergilerden oluşacaktı.
Bundan böyle başknezliği tebdili olayında tayin edilen yeni başkneze Osmanlı Devleti tarafından beraat hali verilecekti. Yeni knez de kendi gelirlerinden Osmanlı Devleti'nin hazinesine 100.000 kuruş verecekti. Ve özellikle Sırpların seçecekleri metropolit ve piskoposları İstanbul'a gelmeye gerek olmaksızın İstanbul Rum Patriği tarafından tayin olacaktı. Muhtarlar bir suçları olmadıkça azledilemeyeceklerdi. Müslümanlar Sırplardan bir kimseye zorla çalıştıramayacaktı. Biliyorsunuz daha önceden işte toprağa bağlı usullere dayanarak reaya çalıştırılabiliyordu. Bu usul artık kalkacaktı ve Sırp memleketi, yani Sırbistan'da Osmanlı Devleti topraklarında olması dolayısıyla gerektiğini Osmanlı Sırplardan parayla koyun ve zahire satın alabilecekti. Biliyorsunuz Osmanlı ordusunun ihtiyaçları ve özellikle İstanbul için en çok zahire ve et Bulgaristan ve Sırbistan topraklarından temin ediliyordu. Dolayısıyla bunu ancak Sırplar istiyorlarsa parayla satın alabileceklerdi. Sırpların işlerini görmek için Sırp vekilleri devamlı İstanbul'da ikamet edecekti. Yani bir nevi kapı ketüdalık gibi bir görev Sırplara verilmiş olacaktı. Bu süreç içerisinde özellikle Sırbistan tarihinde 19. yüzyılda en önemli katkılarından bir tanesi Miloş'undur. 1830-39 yıllar arasında neredeyse Sırbistan'ın o kuruluş aşamasında, yani bağımsızlık sürecinin, yani kendi özerkliğinin ilk şeyi olduğu için Sırp tarih yazımında önemli bir yeri vardır Miloş'un. Bu fermanla Sırplar tam manasıyla muhtar bir idareye sahip olmuşlardı. Fakat başka bir problem ise, daha önceki haftada da konuşmuştuk, Müslümanların emlakı meselesi. Çünkü birçok Müslümandan çok büyük miktarda emlak kaldı ve bunların nasıl dağıtılacağı konusu tartışma konusu oldu. Çünkü Sırbistan'da en büyük problemlerden bir tanesi toprak meselesidir. Belgrad, Şabat, Samendre gibi kazalarda Müslüman ikamet etme hakkı vardı. Önemli problemlerden biri de Osmanlı-Sırp meselesi, Sırp sınırıdır. Bu tarihlerde özellikle muhtariyetin kazanılmasıyla birlikte artık sınır oluşma meselesi ortaya çıkmıştır ve bunun için komisyonlar kuruldu. Memurlar ovalarda kazılar yaparak, ormanlardan ağaç kesilerek sınır belirlemeye çalıştılar ve Fakat Müslümanlar bu olaylara karşı çıktı. Bu tarihlerde özellikle Edirne Antlaşması'ndan sonra 24 bin kilometre kare olan Knezliğin sınırları 37 bine çıktı. Dolayısıyla bu sınır belirleme olaylarında bile Sırbistan kazançlı çıktığını söyleyebiliriz. Miloş döneminde ilk defa gazeteler çıkmaya başladı. Eczaneler kuruldu, hastaneler yapıldı. 1839 yılında 70'e yakın okul mevcut olduğunu görüyoruz. Miloş'un idareyi temel bir kanun çerçevesine yönetmiyor. Fermanda alınan kararlar bir meclisle idare etmesi yönünde. Sırbistan'daki teşkilat sistemi değişiyordu. Özellikle biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde de birçok defa değişimler, teşkilat sistemindeki değişimler söz konusuydu. Burada da özellikle Okolya, Okrazi ve Oblasti adı altında taksimat değişti. Bu tarihlerde özellikle muhalefet, yani Miloş'a muhalefet olarak iki isim ön plana çıkmıştı. Toma Vučić ve Avram Petronijević. Knez'in elinde bulunan idareyi kısıtlaması gerektiğini ve Miloş'un idaresine karşı halkı biraz da kışkırtarak ayaklandırdılar. Onlar özellikle mecliste vergilerin belirlenmesi, en az bu meclisin 100 kişiden oluşması ve yılda iki defa bu meclisin toplanması ve biraz hani konuları tartışarak kararlar alınması yönünde. Anayasa, vergiler ve milli haklar tabii yine bu meclisteki tartışmalar konusu sonunda belirlenmesini istiyorlardı. Ayrıca yasama, yürütme ve yargı prensibine göre oluşturulması gerektiğini istiyorlardı. Ve bu tartışmalar sonunda anayasanın oluşumu gerçekleşti. 14 bölümden ve 142 maddeden oluşuyordu. Miloš bu anayasadan memnun kalmadığı gibi buna karşı da çıktı ve uygulamak istemediğini söyledi. Osmanlı Devleti müzakereler doğrultusunda 24 Aralık 1838'de ferman verdi ve bu fermanla Sırbistan'da Türk Anayasası diye bilinen anayasaya geçildi. 11 Ocak 1839 ferman Belgrad Kale Meydanı'nda ilan edilmişti. Miloş'un yetkileri kısıtlanmıştı ve en önemlisi ki halk buna da çok beklenti içerisindeydi. Dahiliye, maliye ve hukuk işlerinin belli kişiler tarafından idaresi yapılması gerektiği düşünülüyordu ve buraya müdürler atandı. Bu anayasa ile Knezlik'te yönetimi başknez ve ömür boyu göreve seçilen konsey üyeleri paylaşacaktı.
Konsey kurulacaktır. Konsey üyeleri de anayasaya göre Osmanlı Devleti'nin rızası olmadan değiştirilemeyecekti. Anayasanın hükümleri ile konsey yasama ve yürütmeyi eline almış, diğer hükümlerle de serbest ticaret, kamu güvenliği ve insan hakları hayata geçirilip memurların güvenliği sağlanmıştı. Bütün kanunlar konsey onaylayacaktı ve İstanbul'da kapitulası bulundurulacaktı. Ayrıca bu şeyden sonra, fermandan sonra Angarya yasaklanmıştı. Bu kararlara Miloş karşı çıktı ve kısa süre içerisinde Sırbistan'ı <clears throat> terk etti. Miloş'un idaresine bakılacak olursa aslında Miloş tam bir otoriteyi elinde tutan bir yönetici olmuştur. Fakat otoritesi biraz kaba ve ilkel olduğu için baskıcı bir yönetime sahipti. Dolayısıyla her ne kadar işte çağdaş Sırp devletinin temelleri atmışsa da bu yönü de ön plana çıkmıştır. Osmanlı Devleti içindeki Sırbistan'ın statüsünü düzenlemiş, sınırları belirlemiş ki bir devletin oluşmasında en önemli şeydir bu, husustur bu. İç işlerine gerekli çerçeveyi, yani teşkilatı, memurluk ve meclis gibi şeyleri oluşturmuştu. Dolayısıyla Miloş'un bu yönde Sırbistan tarihinde önemli bir yeri vardır. İlk defa Sırp gazeteleri, tiyatrolar, ilkokulların kurulması, kütüphaneler, ders kitaplarının hazırlanması, kilise bağımsızlığına kavuşulması, bütün bunlar Miloş'un sayesinde olduğunu söylemekte fayda var. Ayrıca bunun yanında kilise bağımsızlığına kavuşmuştur. Sırbistan az nüfuslu ve az ekili olduğundan göçmenler için cazip hale gelmiştir. Bedava toprak vermiş ve geçici vergi <clears throat> istisnaları getirilmiştir. Özellikle toprak düzeninde değişiklikler yapılmıştır. Burada özellikle Müslümanların arazilerini köylülere dağıtılması ve şöyle bir mentaliteyle yaklaşılmıştır. Toprak işleyenindir hareket, bu yönde hareket edilmiştir. Yerel beylerin büyük arazi sahibi olmalarını Miloş engellemiştir. Miloş ticaret yapmış ve genellikle domuz ihracatı işini büyütmüştür. Fakat en olumsuz yönü keyfi otoritesi, yani Osmanlı Devleti'nin o geleneğini devam ettirmeye çalışmış. Fakat yeni gelen eğitimli insanların ortaya çıkmasıyla bu gelenek bozulmuştur.
Miloş'un büyük oğlu Milan Başknez Miloş'tan sonra olmuştur. Ancak hastalanınca hayatını kaybediyor ve bunun üzerine küçük oğlu Mihail Başknez seçiliyor. Yaşı küçük ve o da tıpkı Osmanlı Devleti'nde reşit olmayan padişahlar olduğu gibi burada da danışmanlar tarafından yönlendirilmiştir. Daha ziyade burada Mihail'in Rus yanlısı politika izlendiğini görüyoruz. Sırplardan silahı olmayanların hayvanlarını satarak silah almasını önermiştir. Burada Mihail ile ilgili Müslüman ve Sırpların emlak satmasına engel olunmamasını istemiştir. Ama kısa süre içerisinde o da Sırp halkına çok fazla tepkisinden dolayı ülkeyi terk etmiştir. Sırplar Mihail'in uygun olmayan hareketlerinden dolayı başlarında Karayorgi'nin oğlu Alexander'ın geçmesini istiyorlardı. Ve bunu İstanbul'a dilekçeyle bildirdiler. Toma Vučić'in önderliğinde daha önceden de Miloş'un bazı hareketlerinden dolayı muhalefet tarafında yer alan Toma ayaklanma başlatıyor. Bunun üzerine Mihail Avusturya'ya kaçarak yerine Alexander'ın seçilmesi söz konusu. 1842-1858 yıllar arasında Obrenovićler ve Karađorđević'in iki hanedan arasında mücadele başlıyor ve anayasal bir rejimle <clears throat> Alexander geliyor. Alexander'ın idaresi döneminde en büyük, yani Sırbistan için en büyük katkısı tabii vatandaşlık kanunu kabul edilmesidir. Yani bir vatandaşın hakları vesaire gibi konular belirlenmiştir. Adalet sistemi daha organize bir şekilde çalışmaya başlamıştır. Mahkemeler kurulmuştur. Ayrıca daha önceki dönemlerde en büyük tartışmalardan bir tanesi memurluktur. Memurlara yönelik talimatlar hazırlanmıştır. Knez'in hizmetçiliğini yapan kişilere memur sıfatıyla maaş bağlanmıştır. Halkın aydın memur kesimi tarafından idare edilmesi gerektiği düşünülmektedir. Bir bürokrasi sistemi oluşturarak maaşlar, üniformalar ve rütbeler düzenlenmiştir ve artık hükümet yetkisi meclisteydi. Yani bir anayasal rejim ve meclisin almış olduğu kararlar doğrultusunda hareket ediliyordu. Yeni idarenin amacı iyi yönetilen bir devlet olduğunu söylemekte fayda var.
Hukuk devleti, iktisadi özgürlük ve iyi bir eğitim sistemini temin etmek istiyordu. Avusturya temelinde bir anayasa yazıldı. Fakat 1848 devrimi ve 1853-56 Kırım Savaşı ülkeyi çok fazla etkiledi ve bu tarihten sonra Meclis Alexander'ı tahttan indirdi. Sürgünden gelen Miloş artık 80 yaşındaydı. Siyasi düşünceleri değişmemişti. Ülkeyi mutlak bir kral gibi yönetmek istiyordu. Prens Konsey ve meclis arasında çatışmalar söz konusuydu. Ve bu çatışmalar sonucu iki parti için temel oluşturuldu. Yani Miloş'un ikinci idaresi, yani 1858-1860'lı yıllarda liberal ve muhafazakarlar oluşturuldu. Fakat Miloş'un ileri yaşta olması ve bir takım sağlık sorunlarından dolayı 1860'da Miloş vefat etti. Yerine Mihailo Obrenović geldi 1860-68 yılında. 37 yaşında ve tecrübeli, eğitimli, genel uluslararası sorunlarını biliyor. Babası gibi idare etmek istiyor fakat anayasal biçiminde uygulamak istiyor. Meclisi 3 yılda bir toplamaya başladı fakat kendi destekçilerinin daha fazla olmasını istiyordu ve erken ölümü değişiklikler yapmasını engelledi. Suikast sonucu öldürüldü. İlk amacı güçlü bir ordu kurmaktı ki bağımsızlık sürecinde bütün Balkan ülkelerinin ilk yapmış olduğu konu budur, ordu kurmaktır. 1861 yılında 20-50 yaşlarındaki bütün erkeklere askerlik hizmetine girmeleri için düzenlemeler yaptı. Mihail dönemi özellikle Osmanlı hükümetini sona erdirmeyi hedefleyen bir Balkan İttifakı kurma noktasına desteğin bilinmektedir. 1868 yılında ise 13 yaşında Milan göreve geldi. Yine bir vekil vasıtasıyla yönetiyordu ülkeyi. Kararsız, kişiliği biraz zayıf gibi görünüyordu. 1869 yılında anayasayla ülkeyi idare etti. Bu anayasayla prens güçlü bir pozisyonu vardı. Fakat ne Baba Ali'ye ne de Avrupa güçlerine müdahale hakkı tanımadı. Dolayısıyla Milan yaklaşık 10 yıllık iktidarı boyunca tamamen Sırbistan'a özgü bir devlet kurmaya çalıştı. Özetle 1815-1869 Sırbistan yarı otonom bir eyalet konumundaydı. Kendini yönetme hakkına sahip bir devlet konumundaydı. Dış politikasında çok fazla müdahale vardı. İç siyasette özellikle Miloş'un bütün gücünü elinde tutma ve devlet hazinesinden faydalanabildiği ilkel yönetim biçiminde 1869 yılındaki anayasal rejimine kadar ilerleme sağlamıştır. Çoğu değişimler milletin gelişimi için faydalı olduğu iddia edilse de tam olarak uygulanmadığı için bunu doğrulayamıyoruz. Yani özetle 1830'da geniş haklara özerklik elde eden Sırbistan'da yerli beyler beylik yönetimine geçmiştir. Osmanlı Padişahı'nın onayıyla Sırbistan'da Miloš Obrenović, onun ardından oğulları ve torunları hüküm sürmüştür. 1862 Kanlıca Konferansı ile Sırbistan'da kalan bütün Müslümanların ülkeyi terkine karar verildi. Bu şekilde Sırbistan 1860'larda Müslümanlardan arındırılmış bir ülke haline geldi. Nitekim onlarca caminin bulunduğu Belgrad şehrinde günümüzde tek bir cami ayakta kalmıştır. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda Sırbistan tam bağımsız olmuş ve krallık haline gelmiştir. Balkan Savaşları'nda topraklarını ikiye katlayan Sırbistan, Birinci Dünya Savaşı'nda da başlarına da bu savaşa katılmıştır. 1878'de Niş ve çevresine ele geçiren Sırplar bu bölgedeki Müslümanlara karşı da katliamlar uyguladığını söyleyebiliriz. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.